Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Öğretim Üyesi Oğuz Ağyar. Bu hafta Hücre Kimyası dersinde biyomoleküllerden lipidleri beraber göreceğiz. E, lipidleri önce bir tanım, tanıyacağız, önemlerinden bahsedeceğiz, sınıflandırmalarından bahsedeceğiz. E, daha sonra yağ asitlerini, gliserol taşıyan lipidleri, gliserol taşımayan lipidleri ve diğer sınıf bileşik lipidleri taşı-, e, sizlerle beraber öğreneceğiz değerli arkadaşlar. E, lipidler diğer biyomoleküller gibi basit ifade edilebilecek yapılar değil. Biraz daha kompleks yapılar bunlar. Yani biz karbonhidratların yapı taşları dediğimizde monosakkaritler diyoruz. Ya da proteinlerin yapı taşlarının amino asitlerinin amino asitler olduğunu biliyoruz. Fakat mono, e, lipidler için durum bu kadar e, net ve bir tarifle olabilecek gibi değil. Yani genel olarak e, lipidler için ortak nokta yağ asitleri denebilir. Fakat e, bazı lipidlerin bunu buna sahip olmadıklarını da biliyoruz. E, bunlardan dolayı yağ asitleriyle esterleşebilir karakterde olmalarını bekliyoruz. E, genel olarak suda çözünmeyen ester, kloroform ve benzen gibi çözücülerle çözünen organik moleküllere biz lipid diyoruz. Lipidler, yani lipid zaten kavram olarak da e, yağımsı madde anlamına gelmekte. E, kimyasal yapılarında karbonun, hidrojenin ve oksijenin yer aldığı ana strüktürde, ana yapıda. E, bunun yanında yan, yan e, zincirlerine ya da yan bağ olarak işte e, azotu, kükürtü, fosfatı pek tabii görebiliriz. Lipidler organizmada büyük oranda dışarıdan alınır. Zaten besinlerle almak zorundayız. E, biz bunları esansiyel diyoruz. Bir kısmını da vücutta sentezliyoruz. Bunlar da esansiyel olmayan lipidler. E, devam edelim değerli arkadaşlar. E, yağ asitleri yani trigliseritler önemli depo yakıt maddeleridir. Yani bunların diğer biyomoleküllere göre, yani karbonhidrat ve e, proteinlere göre kat be kat, yani bir en azından iki katı, kat be kat demesek de iki katı e, önemde enerji eldesi söz konusu. Örneğin yani bir gram lipidin oksidasyonuyla yaklaşık dokuz nokta iki kilokalori enerji elde edilirken aynı bir gram karbonhidrattan ve metabolizmamızda ilk kullanılan ve en çok müracaat edilen biliyorsunuz yakıt Biyo, e, yakıt e, kaynaklarımızdan bir tanesi dört buçuk kilokalori. bir gram proteinde ise bu oran beş nokta altı kilokaloriye denk geliyor. Yani bakıldığında lipidlerin e, en önemli e, özelliklerinden bir tanesi de aslında sahip oldukları enerji kapasiteleri metabolizma açısından. Hücre ve sitoplazma organellerinin membranlarının, yani e, zarlarının yaklaşık yüzde ellisinde e, lipidler yer almakta. Bazı vitamin ve hormonların biyosentezinde de lipidler öncül bir rol oynamakta değerli arkadaşlar. Embriyonal dokuların yüzde bir, yüzde iki dolayında e, dolayında lipidler var. İşte spermada, yumurtada bu olay ya da beyin dokusunda yüzde yedi buçukta yüzde otuz arasında değişen, özellikle beyinde çok yüksek oranda var. E, lipidler, lipid söz konusu. E, o bulunma dokusal oranı o, o şekilde. E, özellikle böyle hani göbek yağı, basen yağı gibi yerlerde, yani depo olarak kullanılan yerlerde ise orada depo maddelerin yüzde doksanı değerli arkadaşlar lipid karakterli. E, lipidler dediğimiz gibi enzimlerin aktivite, aktivitelerinde önemli bir rol oynuyor. Yani hormonların yapı taşlarında. Diğer taraftan mitokondride elektron taşıma sisteminde önemli bir rol alıyor. E, keza sinir hücreleri için çok önemli bir rol var. Yani sinir hücrelerinin biliyorsunuz e, dendrit ve akson uçlarının arasında bir e, dokusal bir uzantı var. Bu uzantıyı e, kaplayan bir miyelin kılıf var. Yani bu uzantıdan, yani aksondan dendrite bir ileti aktarımında o aradaki dokusal alan, dokusal alan bu iletiyi taşımakla görevli. Bu taşınımı, bu elektriksel iletimini daha sıhhatli taşınabilmesi için bir izolasyon görevi görüyor bir miyelin kılıfı. En önemli özelliklerinden bir tanesi bu. Çünkü taşınan şey elektriksel bir ileti. Yani o ileti geçerken aynı elektrik kablolarının dışındaki plastik e, sargı gibi bir o iletinin dışarı çıkması veya başka bir iletinin bu iletiyi manipüle etmesi veya bozmasına engel teşkil etmek için, onu korumak için çok kıymetli bir yapı. Dolayısıyla genel olarak sinir dokusunda ama özel olarak da beyinde e, lipidin e, bu ve bunun gibi e, görevleriyle bulunma e, yüzdesi çok çok fazla değerli arkadaşlar. Bütün hücrelerle ilgili özellikle bilgi iletişimi, tanıma, bu reseptörlük gibi ve bağışıklık gibi olaylarda lipidlerin e, sözü biraz daha yüksek çıkıyor arkadaşlar. Lipidlerin en önemli işlevleri hücre yüzey e, bileşeni olarak reseptör doku ve Reseptör ve doku immünitesinde önemli görev alıyor. Görev alıyor. Bu lipidlerin en e, önemli metabolik görevlerinden bir tanesi. Kan plazmasındaki lipoproteinlerin lipidlerinin taşıyıcı formlarını oluşturuyorlar. Bunlar da önemli bir karakteri. Lipidler santral ve periferik sinir dokusunda yüksek oranda bulunuyorlar. Az evvel onun zaten neden ve nerelerde bulunduğuna dair e, gerekli bilgileri verdik. Bir de spesifik bir form olan bu organların dışında onları böyle airbag gibi sarmış, onları böyle bir tampon gibi sarmış yapılar var. Onların herhangi bir dış etkenle, çarpışmayla, zıplamayla vesaire gibi e, metabolizmadan ayrılması veya bir zarar görmesini, bir üzerine gelecek bir fiziki mağduriyeti önleyecek bir bariyer etkisini de e, sağlıyorlar lipidler. Ve onlar da nötral lipidler, az sonra zaten onu işleyeceğiz. Yine devam edelim e, lipidlerin önemli, önemli işlevlerini. E, biyolojik enerji için depo ve taşıma maddesi olarak kullanılır. E, yani zaten lipidlerin depo, yapı ve aktivitelerde, ya hormon gibi, enzimlerin aktiviteleri gibi vesaire gibi veya reseptörlük gibi e, rolleri söz konusu demiştik değerli arkadaşlar. Bunun yanında yine lipidlerin A, D, E ve K vitaminlerinin vücuda alınmasında çok çok büyük bir rolü var. Çünkü bu saydığım e, vitamin grubu sadece yağlarda çözünüyor. Dolayısıyla biz en pratik onu günlük besinlerle bir e, lipidlerle beraber vücudumuza almış oluyoruz bu e, şeyleri, vitaminleri. Çok sayıda hormonun, pigmentin ve safra asitlerinin de ana maddesi lipidlerdir değerli arkadaşlar. Özellikle diyetle alınan lipidler, yani esansiyel lipidler vücut için çok önemlidir. E, bu esansiyel yağ asitleri değişik e, besin gruplarında, yani bitki besin gruplarında veya hayvansal besin gruplarında yer almakta. Bunun için de çok çeşitli beslenmenin kıymeti budur. Yani bir sıvı yağ kullanıyorsanız sadece örneğin ayçiçek kullanmayın ya da zeytinyağı kullanmayın. Yani ceviz yağı bulabilirsiniz, onu kullanın. Palm yağı bulursanız onu kullanın ya da işte kanola veya bir mısır yağı vesaire gibi değişik yağları kullanmalısınız. Yani ne kadar farklı besin, yağ orijini farklı yağlar kullanırsanız bu sizin için, beslenmeniz için çok önemli bir yer tutacaktır. Çünkü biliyorsunuz esansiyel yağ asitlerinin e, her, hemen hemen her besin kaynağında bulma ihtimali vardır ama besin kaynağı sayısını arttırdığınızda bulabilme ihtimaliniz elbette ki yükselecektir. Lipidler özellikle kardiyovasküler sistemi, şeydeki kalp damarlarında e, aterosklerotik kalp hastalıkları ile ilişki, yani bu damarlarda oluşan plakların e, Plak oluşumunu önlemede, oluşmuş plakların e, parçalanmasında ve çözülmesinde, onun aşındırılmasında e, biyolojik bir tedavi yöntemi denebilir. Özellikle yani ameliyata ulaşmamış kadar tıkanmalarda doktorlar genelde işte özellikle cevizi günlük diyetlerinde muhakkak e, kullanmalarını tembih eder. E, çünkü o cevizin içindeki o bazı yağ asitlerinin bu plakları çözücü, bunları parçalayıcı, inhibe edici ya da plak oluşumunu baskılayıcı karakterleri söz konusu değerli arkadaşlar. Şimdi lipidler hakkında genel bir malumat aslında sahip olmuş olduk. Yani lipidler dediğimiz değerli arkadaşlar, yani yağ asitleri, gliserol taşıyan lipidler, gliserol taşımayan lipidler, işte diğer sınıf bileşikler lipidler gibi aslında geniş bir e, alanda çok karma, kompleks bir yapıda olduğunu anladık hemen hemen. Yani işte gliserol taşıyan lipidlerin nötral yağlarını, fosfogliseritleri az sonra göreceğiz, sfingolipidleri keza. Ee, diğer bileşikler dediğimiz işte karbonhidratla veya bir e, proteinle yaparak, bağ yaparak, bileşik yaparak e, yine metabolizmada yer alan lipidlerin var olduğunu göreceğiz. Evet, gelelim şimdi yağ asitlerine. Yağ asitlerini bir tanıyalım. Yani hemen hemen yağ asitleri lipidlerin temel taşı değil ama önemli bir yapı taşlarından bir tanesi. Yağ asitleri yapı bakımından basit bir lipid sınıfıdır. Doğada bulunan yağ asitleri düz zincirler, karbon zincirleriyle genellikle çift sayıdaki bu karbon molekülleri yani iki ve ikinin katları şeklinde karşımıza çıkan bunu taşıyan moleküllerdir. Bunlar bazen tek de olabilir yani bu karbon sayıları. Yağ asitleri monokarboksilik asitlerdir. Yani yapısında bir tane karboksil grubu vardır. Biraz sonra göreceğiz. Bir de metil grubu var. Bir de zaten arada bir zincir var demiştik. Karbon zinciri. Karbon atomunun e, sıralandığı bir zincir. Tek bir, tek sıralı bir zincir. Yağ asitlerinin pek çoğu organizmada hücresel yapı elemanı olarak kompleks lipidler halinde, çok az bir kısmı da e, hücre ve dokularda serbest yağ asidi olarak bulunur değerli arkadaşlar. Ne demiştik az evvel? Yağ asitleri bir ucunda metil grubu vardı, C H üç. Bir kısmında da karboksil C O O H grubu taşıyorlar. Bu iki grup arasında ise düz bir zincir var. Tek sıra bir karbon atomu var. Bu tek sıra karbon atomları iki olabilir, dört olabilir, sekiz, on altı, altmış dört vesaire. Yani Ee, ama çift sayılı ağırlıklı genelde ama bazen çok nadir de olsa tek sayılı oldukları karşımıza çıkabiliyor. Yağ asitlerinin yüzde doksan beşi ester halinde değerli arkadaşlar. yüzde beşi ise serbest yağ asitleri formunda metabolizmada yer alıyor. Bu ester halinde olanların yüzde kırk beşi triaçilgliserol formunda, yüzde otuz beş civarı fosfolipid olarak metabolizmada karşımızda, yüzde on beşi de kolesterol olarak karşımızda yer almaktadır metabolizmada. Yağ asitlerinin üç önemli özelliği nedir desek? Neymiş? Çoğu asiklikmiş. Yani tek zincirli bir karbon e, atomu zincirine sahip. E, monokarboksilik tabii çift olabilir. Monokarboksilik hidrokarbon bir atom zinciri söz konusu. Karbon atomları sayıları çoğunlukla çift sayılır değerli arkadaşlar. Doyurulabilir veya bir veya birden fazla doymamış bağı taşıyabilir. Ne demek bu şimdi? Şimdi ona gelmeden önce isterseniz gelin şu zincirden biraz sizle konuşalım. Ne demiştik? Bir ucunda metil var, bir ucunda karboksil var demiştik. Özellikle karboksilden sonraki sırada işte birinci karbon, ikinci karbon atomu, üçüncü karbon atomu diye devam edip gider. Biz burada ikinci yani birinci sıradaki e, alfa, beta, gamma olarak e, hatta sigma olarak devam eder. Biz karbon atomlarını bu şekilde ifade ederiz. Metil grubunun en önünde, e, metil grubunun önündeki son, yani karboksilden sonra sayıldığında en son sıraya kalan karbonu, karbon atomuna ise e, omega karbon atomu diyoruz. Bu e, adı anılan, adı e, kodlanmış alfa olarak, beta olarak, gamma olarak kodlanmış karbonlar takdir edersiniz e, reaktif olarak yan zincirleriyle ya da ikili zincirlerle veya değişik molekül gruplarıyla bağ yapma kapasitelerine e, sahip, o karakterlere müsait e, karbon grupları, önemli karbon grupları. Hem de bu yağ asitinin formunda da rol alan önemli karbonlar diyebiliriz. Gelelim yağ asitlerinin isimlendirilmesine. Bundan önce isterseniz az evvel andığımız doymuş ve doymamış yağ asitleri kavramını anlayalım. Neydi bir yağ asiti? Bir karboksil grubu vardı, C O O H. Arada bir tek sıra, bazen iki sıra da olabiliyordu. Tek sıra e, bir karbon atomu vardı ve en altında da bir metil grubu vardı. Karbon atomlarının üzerinde duran bir kavram. Doymuşluk ya da doymamışlık. Karbon atomları değerli arkadaşlar dört tane bağ yapar. Bir zincir karbon atomunu düşünelim. Bir gerisindekiyle yapıyor. Bir de önündekiyle yapıyor. iki. Geriye kaç tane bağ kaldı yapması gereken ya da boşta? iki tane bağ kaldı. Bu bağlar eğer şekilde de görüldüğü gibi hidrojen atomlarıyla doyurulursa, doldurulursa biz buna doymuş diyoruz.
Eğer hepsi değil de bir tanesi bile doyurulmazsa, yani bir çifti bile doyurulmazsa bu defa ne olacak? Bu bağlar boşta mı kalacak? Bağ yapma yerleri. O bağlar karşılıklı birbirleriyle bağ yapacaklar. Dolayısıyla iki karbon birbirleriyle kendi aralarında çift bağ yapmış olacaklar. En az bir tane çift bağ yapmış olan yağ asitlerine biz doymamış yağ asitleri diyoruz. Metabolizma olarak da metabolizmada en önemli yağ asitleri de bunlar değerli arkadaşlar. Doymamış karakterli yağ asitleri. Genelde e, sıvı formdadırlar. Yani oda sıcaklığında sıvıdırlar. E, eğer katıysa örneğin margarin, örneğin hayvansal yağ ya da birçok nebati bitkisel yağlar katı karakterlidir. Bunlar artık doymuştur yani hidrojenle. E, hatta bazen sıvı yağları da hidrojenle bombardıman ederek onları doyuraraktan margarinleştirme mümkündür. Özellikle bu geçtiğimiz yüzyılın başında e, bu teknik e, askerlerin kumanyalarında Avrupa'da yapılan Birinci Dünya ve İkinci Dünya Savaşlarında Avrupa menşeli ve kullanılmış bir teknik olarak da e, denenmiş daha doğrusu değerli arkadaşlar. Gelelim karbonhidrat e, yağ asitlerinin isimlendirilmesine. Aslında yağ asitlerinin kendine ait bir isimleri var. Örneğin ona, e, bizim on altı karbonlu bir palmitik asiti ele alalım. Bunun adı palmitik asit. on altı iki nokta üst sıfır ibaresiyle ifade edilir. Ne demektir bu değerli arkadaşlar? on altı tane karbon zincirinde on altı tane karbon atomu vardır ve hiç çift bağı yoktur. Yani bütün karbon atomları hidrojenlerle doymuş demektir. Gelelim doymamışına. Bunun içinde on sekiz karbonlu oleik asit alalım. Bu doymamış karakterli bir yağ asiti. Yani içinde bir tane e, çift bağ mevcut. Karbonların kendi arasında yaptığı. Bunu nasıl ifade ediyoruz değerli arkadaşlar? Burada bir tane sembole ihtiyacımız var. O sembol de üçgen. Önce diyoruz ki aynı az evvelki gibi on sekiz tane karbon atomu var. İki nokta üst üste bir tane doymamış bağ var. Bir tane çift, özür dilerim, çift bağ var. O çift bağda dokuzuncu karbon atomunda olduğunu üçgenin üstüne dokuz yazarak ifade ediyoruz. Biz burada ne anlıyoruz? dokuz ile on kendi aralarında bağ yapmış anlıyoruz. Semboldeki gibi e, rakam yağ asitinin karbon asitini, ikinci rakam ise bağ sayısını ve hangi bağın hangi karbon arasında olduğunu belirtmekte bize. Doymuş ve doymamış yağ asitlerini az evvel anlatmıştık değerli arkadaşlar. Yani satüre edilmiş ya da unsaturated, doyurulmamış, satüre edilmemiş e, yağlar olarak, e, yağ asitleri olarak ifade ettik. Özellikle hayvan ve bitkisel yağlar, e, katı yağlar, özür dilerim, bitkisel katı yağlar bu gruptadır. E, ama işte zeytinyağlar, Somondaki, e, avokadodaki, zeytindeki, cevizdeki, mısırdaki e, yağlar ise ya da tereyağında da keza e, var bu doymamışlar. Yani hidrojenler tarafından karbonları işgal edilmemiş. Eğer bir tane çift bağ varsa biz buna mono ansatüre diyoruz. Eğer birden fazlaysa poliansatüre yağ asitleri diyoruz değerli arkadaşlar. Yağ asitlerinin fiziksel özelliklerine gelince şimdi e, karbon zincirinin uzunluğuna, moleküldeki çift bağın sayısına bağlıdır e, bu şeyler. Karbon sayısı ona kadar olan bütün doymuş yağ asitleri oda ısısında sıvı ve uçucu formda olabilirler. Bilinen bütün doymamış yağ asitleri oda ısısında sıvıdır. Yani zeytinyağı gözünüzün önüne getirin ya da ayçiçek yağı değerli arkadaşlar. Suda erimezler, uçucu değillerdir. Doymamış yağ asitleri taşıdıkları çift bağlar sayesinde yüksek reaksiyon yeteneğine sahiptir ve bu yüzden metabolizmada çok kıymetlidirler. Yani bizim metabolizmamızın ihtiyaç duyduğu yağ asitleri doymamış yağ asitleri. Bu yüzden işte zeytinde bile, değil mi, zeytinyağında soğuk sıkım tercih edilen bir şeydir. Çünkü örneğin dört kilo beş kilodan bir kilo yağ elde ediliyorsa sıcak sıkımla işte elli altı altmış santigrat derecelerde kaynatıp on altı yirmi dört santigrat derece arasında taş baskılarla vesaire herhangi bir sıcak müdahale etmeden elde edilen zeytinyağının e, hem yağ asitleri ısıyla bozulmamış olacaktır, hem de en kıymetli yağ asitleri olan doymamış yağ asitlerini elde edeceğiz demektir değerli arkadaşlar. Bunun gibi bir takdir ederseniz fiyat farkı var. Yağ asitlerinin kimyasal özelliklerine gelince yağ asitlerinin metallerle yaptığı, yaptıkları tuzlara sabun diyoruz. Biz buna bir tuzlaşma diyebiliriz. Doymamış yağ asitlerinin sabunları e, doymuşlara oranla suda ve alkolde daha fazla erirler. Deterjanlar da yağ asitlerinin tuzlarıdır değerli arkadaşlar. Ester oluşumu karboksil grupları ile alkollerin hidroksil grupları arasında su çıkışıyla birlikte yağ asiti ve alkolün birbirine ester bağıyla bağlanması sonucu oluşur. Bakın aşağıda bu reaksiyonları ifade ettim. üç tane yağ asitinin gliserol ile birleşmesiyle üç mol suyun reaksiyon sonrasında dışarı çıkıp atılıp her neyse e, trigliseritin oluşumunu bunu örnek olarak gösterebiliriz. Altta da zaten sembolik bir durum söz konusu. Bir yağ asitinin e, bir alkolle e, Alkolde yer alan O H yani hidroksil grubuyla bir bağ kurup sonra da e, bu bağdan sonra bir mol suyun da dışarı verildiğini ifade eden bir gösterim. Geldik gliserol taşıyan lipitlere. Değerli arkadaşlar, bunları zaten iki grupta ayıracağız. Biri hangisiydi? Nötral yağlar. Nötral yağlar lipidlerin en yaygın sınıfıdır. Özellikle bitkilerin tohumlarında ceviz, fındık, fıstık bu gibi e, tohum olan yapılarda bol miktarda bulunur. Yedek besin maddesidir nötral yağlar, yani depo karakterindedir. Bu ısı kaybına karşı izolasyon sağlar ve az evvel şeyin slaytın başında değindiğimiz iç organlara bir bariyer, bir yastık görevi de görürler. Gelelim fosfogliseritlere, yine gliserol taşımayan lipidler arasında. Gliserol ve esterleşmiş halde fosforik asit taşıyan lipitlere fosfogliseritler deniyor. E, fosfatitler, difosfatidil gliseroller ve fosfatidil e, tidil olmak üzere üç ana grupları vardır bunların. Değerli arkadaşlar, gliserol taşımayan lipidler de vardır. Bunlar işte sfingolipidler, terpenler, steroidler vesaire. Bunlardan sfingolipidler, bu grup moleküllerde gliserol yerine sfingozin alkol bulunur. Ve bu da işte on sekiz karbonlu bir çift bağ ve bir amino grubu taşıyan moleküldür. Bitki ve hayvan hücrelerinin zar yapılarında bunlarla sıklıkla karşılaşılabilir değerli arkadaşlar. Geldik diğer sınıf bileşiklere. Burada zaten biliyorsunuz lipoproteinler, proteolipidler, lipopolisakkaritler olmalı. Yani diğer gruplarla bağ yapmaları lazım. Bunları sıkça zaten göreceğiz. Hem bu dersimizde göreceğiz, hem hücre kimyasında, hem histolojide vesaire bu moleküllerle karşılaşacaksınız. Fosfolipid, spesifik olarak protein ve lipidlerin oluşturdukları bir kompleks lipoproteinler. Polisakkaritler de keza işte e, karbonhidratlarla yapmış oldukları gibi. Burada da zaten bir şekil olarak size göstermek istedim. Yani bir öglenanın, yani bir parazitin daha doğrusu özür dilerim. E, hücre duvarında e, nerede rol aldığını yine böyle reseptör göreviyle e, metabolizmaya katkı sunduğunu görmekteyiz. E, böylelikle sunumumuzun sonuna geldik değerli arkadaşlar. Bu dersimizde de sizlerle lipidleri, özelliklerini, metabolizmada aldıkları rollerini ve diğer sınıflarla e, bileşik oluşturup elde edilen e, metabolizmada yer alan lipidleri inceledik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere değerli arkadaşlar. Hoşça kalın.